Peki Eray'cığım, başlayalım mı? Biraz tuhaf oldu tanıdık biriyle yarışmak ama kısmette bu da varmış.
Başlayalım.
Başlayalım mı? Yarışma başlıyor değerli seyirciler.
Başlayabiliriz tabii ki.
İlk soru geliyor. Bir yere gitmeyi ifade ederken cümlenin başında kullanılan söz hangisidir? A. Ver elini. B. Kır dizini. C. Sık dişini. D. Yum gözünü.
B. Kır dizini son kararım.
Ver elini.
Veremedim elimi. <laughs>
Kır dizini otur evde denir.
Evet, onunla karıştırdım.
Eray.
Maalesef. Heyecanlıydım ama gerçekten sizin karşınızda olmak da beni heyecanlandırdı. Kısmet.
Estağfurullah. Estağfurullah. Kısmet diyelim. Peki.
Kısmet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Görüşmek üzere.
Bir kere daha görüşmek kısmetmiş aslında. Teşekkürler. Başarılar Eray'ım.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Şimdi gelecek olan yarışmacı Fatma Şeyhoğlu.
Hedefim de 125.
Pekala. Kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
Yarışmamız başlıyor. Yıldım, bezdim diyen biri hangisini söylemiş olur? A. Bıktım, usandım. B. Gördüm, geçirdim. C. Okudum, anladım. D. Gezdim, dolaştım.
A. Bıktım, usandım. Son karar.
İkinci soruyla devam edelim. İnce kesilmiş döner için kullanılan ifade hangisi olur? A. Cam. B. Çerçeve. C. Kağıt. D. Yaprak.
Mutfağa ilgili olduğumu da söylemiştim. Şeflik hayalim var demiştim. C. Kağıt. Son karar.
Yaprak döner.
Benim kafa biraz daha kağıt gibi, hani böyle arkası görünüyor ya gitti. Son şıkkı dinlemedim bile demek ki. Yaprak döner çok doğru.
Tüh, yazık oldu.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun efendim. Sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Ben de sizinle tanıştığıma, burada olduğuma çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
125'e kadar çıkayım istiyorum.
125'e kadar.
Evet.
Niye 1 milyona kadar çıkmak istemiyorsunuz?
Tabii inşallah yani. Biz temkinli davranıyoruz. Belki çıkarız.
Hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz şöyle Mustafa Bey. Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerler? A. Asfalta çıkma. B. Betona çıkma. C. Taşa çıkma. D. Mıcıra çıkma.
C. Taşa çıkma son kararım. Hayırlısı olsun.
Evet, sağlık olsun. Ne yapalım? Mutlu günler dilerim size Mustafa Bey.
Demek teşekkür ederim. Bir anda sağ olun efendim.
İyi günler dilerim. Hadi bakalım, biz de başarılar diliyoruz Mustafa Bey. Hazır mısınız?
Hazırım efendim.
Yarışma başlıyor o zaman.
Sağ olun efendim.
İlk sorumuz geliyor hemen. Bulutların üzerinde gezmek sözü hangisini ifade etmek için kullanılır? A. Cesaret. B. Gurur. C. Şaşkınlık. D. Mutluluk.
Bir daha alabilir miydim acaba soruyu?
Efendim?
Zamanım yeterli mi daha?
Son 5 saniyeniz var.
15 saniyem var.
5 saniyeniz var. Bitiyor süre. Çabuk söyleyin.
Cevap veriyorum.
Çabuk.
Evet. Evet efendim.
Heyecanlandınız biraz.
Heyecanlandım efendim.
Olsun, buraya geldiniz, sizinle tanıştık, bu havayı kokladınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim.
Mutlu günler diliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
O şekilde.
Peki efendim. Kuralları biliyoruz.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Yarışmamız başlıyor. Hangisi Hollywood filmlerinin mahkeme sahnelerinde sıklıkla duyulan ifadelerdendir? A. Sakin ol şampiyon. B. Bir cisim yaklaşıyor. C. Senin sorunun ne? D. İtiraz ediyorum. Süre azalıyor.
Evet. C senin sorunun ne? Son kararım.
İtiraz ediyorum deyip ayağa kalkarlar yani mahkemede.
Ha, mahkeme kısmını atlamışım sanırım.
Zaten hemen hemen hepsi filmlerde gördüğümüz sıklıkla duyulan ifadeler.
Evet.
Burada önemli olan mahkeme sahneleri cümlesiydi, kelimesiydi.
Evet. Evet.
Heyecandan.
Yani heyecan, ben sadece mahkemeye atladım soruyu okurken. <laughs> Biraz da komik oldu ama yani
Kaza oldu diye.
kaza diyelim, şans.
Sağlık olsun.
Evet.
Sizi tanıdığımıza mutlu olduk.
Ben de.
İlk soru. Masalların klişe giriş cümlesinde develer ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal.
Ben emin değilim. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki değerli seyirciler, masalların klişe giriş cümlesinde develer ne yapar, ne iş yapar? A. Berber, B. Hallaç, C. Nalbant, D. Tellal. Süre 10 saniye. Bir varmış, bir yokmuş. İken. Anlatmadılar mı Tolga? Berber diyor.
Berber. O zaman ben seyirciye güveniyorum. A. Berber son kararım.
Develer tellal iken, pireler berber iken. Pireyle karıştırdı seyirci.
Gitti.
Biraz düşünseydiniz siz bulurdunuz. Size bu masal anlatılmıştır herhalde.
Yok, ben hiç develer tellal diye duymadım. Ben bir varmış bir yokmuş.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken.
Hiç duymadım. Dolayısıyla.
Ama üzülmeyin. Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Buyurun. Kuralları biliyorsunuz değil mi Mustafa?
Hı hı.
Geliyor ilk soru.
Tabii. Birçok iş.
Birçok işin aynı anda yapılmasıyla oluşan sıkışık durum ifade edilirken 9 ayın hangi gününün bir araya gelmesinden bahsedilir? A. Pazartesi, B. Çarşamba, C. Cuma, D. Pazar.
Birçok iş aynı anda yapılmasına oluşan sıkışık durum.
Süreye dikkat edin.
Adana mı? Tamam, karar verdim.
Süre 4 yok. 3 saniye çabuk.
Karar verdim.
Buyurun hemen söyleyin.
Adana. Pazartesi. Değil mi?
Pazartesi.
Aa.
Doğru cevap çarşambaymış.
Aa, okey. Tamam.
Peki efendim. Yani süre sona ermişti ama
Okey.
şartları biliyorsunuz değil mi Gözde?
Evet biliyorum.
Geliyor efendim ilk soru.
Tabii.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? A. Şaşkınlık. B. Tembellik. C. Hayranlık. D. Pişmanlık.
Emin değilim ama B tembellik son kararım. Ay inanmıyorum. İlk sorudan elendim. <laughs> Ay inanamıyorum. <laughs> Annemler inanmayacak. <laughs> Düşününce
Bu ilk soruda elenlerin başına neler geliyor biliyorsunuz değil mi? <laughs>
sormayın. <laughs>
Evet, kuralları biliyorsunuz.
Biliyorum.
Başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Yarışmamız başlıyor. Dışarıdan yiyecek ve içecek getirmek yasaktır. Uyarısıyla karşılaşıyorsanız muhtemelen neredesinizdir? A. Uzay istasyonu. B. Öğrenci evi. C. Otosanayi sitesi. D. Çay bahçesi.
Cevap veriyorum. A. Uzay İstasyonu son kararım.
Ne yaptınız? <laughs> Heyecan.
Ay.
Soruyu bir daha okuyabilir misiniz?
Çay bahçesi.
Evet. Evet. Siz de tabii ki biliyorsunuz.
Maalesef. <laughs> Çok heyecanlandım. Yapacak bir şey yok. Kader, nasip.
Tabii ki sağlık olsun.
Evet.
Hiç canınızı sıkmayın.
Yapacak bir şey yok. Kader. Bir an çay bahçesi. Şaşırdım. <laughs> Heyecanıma yenik düştüm. Ama burada olmak, sizinle yarışmak çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sizi tanıdığımıza mutlu olduk. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nedir mesleğimiz?
Öğretim üyesiyim, akademisyenim. Yakın zamanda doçent oldum.
Nedir bölüm?
Eski Yunan Dili Edebiyatı benim konum ama lisans döneminde hem eski Yunan Dili Edebiyatı hem bu benim doçentlik jürimden.
Bu da eski Yunan döneminden çekilmiş.
Doçentlik jürimden. Kasım ayında doçent oldum. Oradan bir fotoğraf.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda felsefe okudum. Ama çalışma alanım çeşitli. Yani şiir çalışıyorum, felsefe çalışıyorum. Hatta biraz teolojiye kayıyor. Hatta 2 sene önce doktora sonrası araştırma için Harvard'da İlahiyat Fakültesi'nde bir çalışma yaptım bir sene boyunca. Yani evet.
Harvard'da İlahiyat Fakültesi.
Ya orada ilahiyat fakülteleri biraz farklı buraya göre. Yani burada genelde olmasına rağmen tek bir alanda ülkenin dini çalışılmasına rağmen orada her alanda çalışma yapılıyor. Çünkü dünyanın bütün dinlerinden onlarla ilgili çalışma yapanlar var. Ben de Yunanca bildiğim için ve konum oraya gittiği için orada 6. yüzyıl bir Hristiyan mistiğini çalıştım. Onunla ilgili bir çalışma yaptım. İşte bir sene oradaydım.
Pekala. Başka neler yapıyorsun? Hazır mıyız?
Hazırım.
Kuralları biliyoruz.
Biliyorum.
Yarışma başlıyor. Öğretmen öğrencilerinden çiçek olmalarını istediğinde öğrenciler hangisini yapıp ses çıkarmadan dururlar? A. Kollarını göğüste bağlayıp, B. Ayağa kalkıp, C. Ellerini havaya kaldırıp, D. Tek ayak üstünde durup.
Burada iki şık arasında kaldım. Tek ayak üstünde durup mu yoksa ellerini havaya kaldırıp mı? Ama D tek ayak üstünde durup son kararım demek istiyorum. Çok garip geldi bana soru.
Keşke seyirciye mi sorsaydınız? Sağlık olsun efendim.
Gerçekten. Olsun.
Sizi tanıdığımıza mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buyurun.